Hocam hoş geldin. Bugün e-okuldan ücretsiz bir şekilde sınıflarımıza nasıl duyuru yaparız bunu göstereceğim. Şimdi şöyle ilk önce orta öğretim kurum işlemleri diyorum. Siz ilk veya ortaokulsanız yine kurum işlemlerinizden devam edebilirsiniz. Buraya tıkladım. Aşağıya çekiyorum. Şurası benim kafamı karıştırmasın. Daha sonra geliyorum. Bilgi giriş işlemlerine tıklıyorum. Aşağı çektiğimde bakın okul duyuru işlemleri diyor. Buraya da tıkladım. Bakın ben daha önce örnek olsun diye buraya üç sınıfıma duyuru yapmıştım. Şimdi sizinle de birlikte yapalım. Çok uzatmadan şunu buradan kopyaladım. Geldim. Bir sonraki sınıfı seçtim. Bunu buraya yapıştırdım. Sizin mesajınız neyse onu yazın. Örneğin işte bu hafta gezi yapılacak vesaire vesaire gibi. Başlangıç tarihini seçeceğiz. Gelip buradan bitiş tarihini seçeceğiz. Daha sonra kaydet diyeceğiz. Şurada önemli bir ayrıntı var. Bakın girilmiş olan duyurular duyuru bitiş tarihi itibariyle otomatik olarak silinecektir. Biliyorsunuz bu tarz işler için okullarımız bazı yazılımlar kullanıyor. İşte S M S programları vesaire. Buna gerek duymadan sınıflarınıza tek tek herhangi bir şeyi duyurabilirsiniz. Peki hocam bunu veliler veya öğrenciler nasıl görecekler? Kendi e-okul sistemlerine girecekler. Duyuru işlemlerine bakınca oradan sizin burada atadığınız duyuruyu onlar da okuyup öğrenmiş olacaklar hocam. Umarım faydasını görürsünüz. Hoşça kalın.